Evet, aklımdaki kişi neden sessiz? Sessizliğini bozacak mı? Kartlar bize ne söyleyecek? Sadece beni takip eden, yorum yapan takipçilerime niyet alıyorum arkadaşlar. Zamansız zamana niyet ediyorum. Bu video ne zaman karşına çıkarsa o zaman alacağım bir mesaj vardır. Aklımızdaki kişi, evet, sessizliğini bozacak mı arkadaşlar? Ciddi anlamda burada hızlı bir gelişme, bu Nisan ayının kartıdır biliyorsunuz. Birçoğunuz biliyorsunuz. Değnekler hızlı iletişimi anlatır. Burada sosyal faaliyetlerde bulunuyor olabilirsiniz. Arkadaşlarınızla zaman geçiriyor olabilirsiniz. Burada güçleneceksiniz, güçlenmişsiniz. Muhtemelen enerjinizi karşı taraftan kestiniz. Çünkü ben burada güçlü bir karakter görüyorum. Hızlı bir şekilde sessizliğini bozacak arkadaşlar. Ve bu aynı zamanda 3 hafta içinde hareketlenme ve bir kutlama yapacağınızı söylüyor. Lütfen aldım kabul ettim öyle de oldu demeyi ve YouTube kanalına abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.